Ayrıca Safiye Ayla için de bir alkış alabilir miyiz? Onu da rahmetle anıyoruz. Asla yerleri doldurulmayacak insanlar bunlar. Ve ben bugünkü misafirlerimi davet etmeden önce, çünkü bugünkü misafirlerimiz genelde Türkiye'de yeni bir akımı başlatan, müzikal anlamda yeni heyecanlar, sizlere yeni yeni heyecanlar yaşatan insanlar. Onlara geçmeden önce Ankara'ya bağlanıyoruz. Bir Ankara havası alabilir miyiz arkadaşlar? Evet, Şans Topu için Ankara'ya bağlanıyoruz ve sonrasında buradayız. Sakın bir yere ayrılmayın. Hoppa! Hop, hop, hop. İstanbul Tepebaşı stüdyolarından tekrar herkese merhaba. Hepinizin çok yakından tanıdığı ama önce şarkılarını dinleyeceğiz. Daha sonra onlarla biraz sohbet edeceğiz. Öykü ve Berk kardeşler. Alkışlar mıyız onları? Evet.
Senin adın Mecnun, benimki Leyla.
Benim adım Mecnun, ay ay. Seninki Leyla. La lay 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 la la lay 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 la aman o la lay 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 la lay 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 la. Önce kalbimi çaldın, sonra yaktın da bıraktın, kırdın yıktın attın.
Kırdım yıktım attım.
Yaktın da bıraktın, beni yaktın da bırak. Adı biraz delilikse bunun, bunun. Yeri biraz da uçurum, ay uçurum, ay uçurum, uçurum.
Ay uçu uçu uçurum, ay uçu uçu uçurum, ay uçu uçu uçurum.
Lay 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 la lay Seni ben ölümüne sevdim. Her gün aşkından eridim bittim. Hayat alınca seni ellerimden, bir gün olsun bile ben ona küsmedim. Hayat alınca seni ellerimden, bir gün olsun bile ben ona küsmedim. Acıyor içim, kanıyor içim. Siyah gözlerim bana bakmaz oldu neden için? Acıyor içim, acıyor içim. Rakı getirin içim, oy, şarap getirin. Ley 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 ley. Ay. Kara kış nasıl geçer ana, bu nasıl bir soğuk? Kara kış nasıl geçer ana, bu nasıl bir soğuk? Oysa derdim seninle gitmeyi cehenneme almadan bir soğuk. Oysa tercih ederdim seninle gitmeyi cehenneme almadan bir soğuk.
Oysa tercih ederdim seninle gitmeyi cehenneme.
Le ley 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 la le ley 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 la le ley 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 la le ley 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 la le ley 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 la le ley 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 ley.
Tebrikler. Önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Biliyorsunuz aslında sizleri insanlar yaptığınız albümden önce YouTube'dan, yani internet sitelerinden keşfettiler.
Evet.
Ve şu an yanlış bilmiyorsam 2 milyonun üzerinde tıklandınız.
Artıyor tabii. Video bölündüğü için rakamla ilgili net bir fikir veremiyorum.
Bu bir de bütün dünyada tıklanma rakamı değil mi?
Tabii.
Daha fazladır.
Daha fazla. Şu anda daha fazla. Yani video dağıldığı için, hani herkes kendi download edip koyduğu için yeni bir account'tan.
Evet. Sizler internetten takip edenlerden misiniz?
<laughs> Klip de tabii daha sonra daha kısa zamanda daha fazla tıklandı.
<laughs> Peki, evet. Bu arada klibiniz de çok güzel olmuş. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
O samimiyeti bozmak istemedik yani.
Çok doğru bir çalışma. Yani çok hedefe direkt hareket edilmiş. O yüzden sizleri kutluyoruz. Bu arada yaptığınız müzik aslında o kadar riskli ki. Normalde popüler kültürün içinde boğulmuş bir ülke. Daha yeni yeni böyle şeyleri keşfeden bir ülke ve alternatif bir şey deniyorsunuz. Ama bir şeyi de gösterdi aslında müzik piyasasına. Bir şeyi de ispatladınız, bir şeyi de gösterdiniz. Siz ve sizin gibi son zamanlarda böyle deneysel şeyler yapan, yeni şeyler yapan insanlar artık insanların ucuz pop müziğinden bıktığını, usandığını hem onların artık satış rakamlarından belli hem de sizin yaptığınız şeyin bu kadar çok ilgi odağı olmasından belli.
Şimdi biz mesela pop müzik yapmıyoruz ama popüler bir hal almasının sebebi burada kalbimizle yaptığımız belli oluyor. O enerji geçiyor karşı tarafa. Çünkü şimdi pop müzik de çok önemli bir kültür. Ama şimdi Michael Jackson var, Madonna var. Biz İngilizce müzik dinliyoruz kendi ülkemizde farklı dillerde. Fakat dünya acaba Türkçe müzik dinliyor mu noktası bizi Öykü'yle biraz, çünkü bizim eğitimimiz bu konudaydı. Yani akademik anlamda. O yüzden Türkçe müziği de kendi jenerasyonumuzun biraz bundan uzaklaştığını görünce bir hani
Peki tamam, sen şimdi popüler falan doğru bir noktadasın. Yeni bir hayat başlıyor ikinizin de önünde. Bu popüler dediğiniz hayat, yani sizi popüler yapacak olan bu yeni yaşam sizi başka bir yere sürükleyecek.
hı.
Buna hazır mısınız?
Hazırız ki demek ki böyle oluyor.
Evet, hazırız. Hep hazırdık zaten.
Bayağı hazır.
<laughs>
Yani
<laughs> Bayağı hazırsın böyle rahat. Bu soruyu bana 15 sene önce sormuş olsalardı ben yarım sayfa bir cevap verirdim. Yani cevap veremezdim daha doğrusu. Çünkü gerçekten de zor.
kısmet işte.
Peki. Evlerinde lambaları yanıyor.
Oley. Yanıyor.
<laughs> Hadi herkesi harekete geçirelim biraz.